Genç kardeşlerime merhaba. Bugün sizlere L G S puan hesaplaması nasıl yapılır bunu göstereceğim. Bu puan hesaplama Milli Eğitim Bakanlığı ile tamamen uyumlu bir puan hesaplama olduğu için bunu sizlerle paylaşmak istedim. Web sitemizi bilenler bilir. Hangi soru nokta com bunu sizlere göstereceğim. İlk önce Google'ı açıyorsunuz. L G S puan hesaplama iki bin yirmi bir ve hangi soru yazıyorsunuz arkadaşlar. Son kısım çok önemli. Hangi soru yazmadığınız zaman bizim dediğimiz web sitesi çıkmıyor. Çünkü biz doğru verileri elde etmeye çalıştığımız için hangi soruyu yazacağız. Google'da ara diyoruz. Bunu telefonunuzdan da yapabilirsiniz. Hangi soru nokta com mobil uyumlu olduğu için telefonunuzdan da yapabilirsiniz arkadaşlar. İlk siteye tıklıyoruz. Ben açıklamada bu linki sizlere vereceğim. Oradan da girebilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi L G S puan hesaplaması var. Din kültürü ve ahlak bilgisi dersinden veya yabancı dil dersinden muafsanız bu iki seçeneği de seçebilirsiniz. Muaf değilseniz bunları kaldırabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi varlar zaten. Tıklayınca gidiyorlar. Buraya ben gerçek verileri yazmayacağım. Normal herhangi bir kafamdan sayıları sallayıp yazacağım. Buraya mesela on beş doğru beş yanlış yazalım. Matematiğe on doğru beş yanlış. Bunları kendi kafama göre sallıyorum. Bunları kapatabilirim. Fark etmez. beş doğru beş yanlış yapayım bunu da. Buradan hesapla diyorum. Bakın şunu size söyleyeyim arkadaşlar. Şunu önemli belirtmek istiyorum. iki bin yirmi bir Milli Eğitim Bakanlığı ile yüzde yüz uyumludur. Yani buradan hesapla dedikten sonra çıkan sonuç bizim gerçek sonuçlarımızdır. Bu puanla, bu sorularda bu kadar doğru, bu kadar yanlış falan bunların sonuçları tamamen doğru arkadaşlar. Şimdi en güzel yere geldim. Puanımız üç yüz yirmi iki, Türkiye'nin yüzde otuz beşlik bir dilimindeyiz. Burada L G S tercih robotu var. Buraya tıklıyorum. Bu sayede arkadaşlar benim gidebileceğim okullar otomatik olarak benim önüme geliyor. İşin en güzel kısmı burası zaten. Gidip, e, boş boşuna internetten araştırıp şey yapmanıza gerek yok. Öyle iki saat okul falan aramanıza gerek yok. Hangi okullara gidebiliyorum diye öyle tasalanmanıza gerek yok. Burada otomatik olarak bütün okullar çıkıyor. Buradan kendi ilinizi, ilçenizi falan seçip tercihinizi ona göre yapabilirsiniz. Ben burada üç tane okulu tercih listeme eklemiştim. Bunları deneme olarak eklemiştim. Tercih listesine buradan ekleyebiliyorsunuz istediğiniz okulu. Ben mesela bunları ekleyeyim tekrardan. on tane listemiz olsun. on tane okulumuz olsun. Şimdi burada üst kısımda gördüğünüz gibi tercihleriniz kısmı var. Böyle en üstten de göstereyim burada. Buraya tıklıyorsunuz. Burada da çok güzel bir şey var. Buradan istediğinizi kaldırabilip sonra tercihlerinizi yazdırabiliyorsunuz. Buraya tıkladığınız zaman örnek veriyorum siz telefondan yaptınız, bunu kaydetmek istiyorsunuz. Kaleminiz kağıdınız yanınızda yok. Direkt bunu kaydediyorsunuz P D F olarak ve bunu gidip kırtasiyeden veya evinizde yazıcı varsa bilgisayardan falan çıkarabiliyorsunuz arkadaşlar. Benim yazıcım yok, yazdıra tıklamayacağım tabii ki. Bunu sadece göstermek için yaptım.
Ben açıklamaya hangi soru nokta com'un linkini koyacağım. Oradan L G S puanlarınızı hesaplayabilirsiniz. Ee, kanalımızda eğitimlerle ilgili videolar var. Takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.